Selam, kanalıma hoş geldiniz. Beril ben. Bugün beraber kütüphaneye gideceğiz. T Y T denemesi yapacağız. Sonra ders çalışacağız falan. Öyle ben yavaş yavaş çalışmaya başladım. Dün ilk defa beş saat falan masa başından kalkmadan ders çalıştım. O da kütüphane sayesinde oldu. O yüzden bugün tekrar gidiyorum. Ama kütüphane dediğim yerde böyle şey, şehir kütüphanesi gibi bir yer değil. Hani özel böyle kahve vesaire satılan böyle biraz daha kafe tarzı sesli ve sessiz bölümlerinin olduğu bir yer. O yüzden girişi ücretli. kırk T L ama eğer ki işte kahve tarzı bir şey de almak isterseniz elli T L. O yüzden elli T L çok daha uygun oluyor. Neyse, ben düşünüyorum acaba her gün elli T L oraya versem mi vermesem mi diye. Çünkü gerçekten iyi geldi orası. Neyse, ben bugün birazcık geç kaldım. Saat şu anda on bir elli falan. Ben on iki on beşte denemeye başlarım diye planladım kafamda. Aslında o on bir on beşte ama ben evden çıkamadım. Ee, şöyle üç D'nin Türkiye geneli deneme sınavı var. Dördüncüsü. Ben, benim girmediğim bir sürü deneme sınavı var sene içerisinde. Dershanenin deneme kulübüne falan yazılmıştım. Çok gidemedim oraya. O yüzden bir sürü elimde var böyle deneme sınavı. Şimdi bunu poşetinden çıkarıyorum ki kütüphanede haşır huşur olmasın. Bunu aldım yanıma. Matematik aldım. Çünkü analitik çözmem gerekiyor. Bir de fizik aldım. Biraz vektör ve bağlı hareket çözeceğim. Aslında hani ihtiyacım olduğu için değil de şu kitabı bitirmeyi düşünüyorum. O yüzden bir yerden başlamak gerekiyor. Şimdi hemen o zaman çıkalım. Bir de biraz yiyecek içecek bir şeyler koyayım. Öyle hazır olmuş olurum. Küçük su buldum evde. Şarj aleti. Ki çantamda ne var? Ayna. Kulaklık. Şunları öne koyalım. Cüzdan. Ve bu kadar. Bir de peçete alacağım çünkü kütüphanede bildiğiniz arkadaşlar şarıl şarıl burnum akıyor. Dün on tane falan peçete kullandım. Çok iyi. Arka kameram kirli sanırım.
Tipime bakın. Ben deneme çözmeyi unutmuşum bildiğiniz. O kadar sıkıldım ki iki saat sonra kalkmak falan istedim ama sonra dayandım. Neyse. Ne oldu biliyor musunuz? Ben öyle bir yere oturmuşum ki iki tane cam var. Şöyle ben böyle köşe gibi bir yerdeyim. Sürekli iki cam da açık ama sürekli perdeden bir yerlerden küçük küçük böcekler düştü denememe. Onları böyle şey yapmaya çalışıyorum. Aynı şu hareket. Şöyle şöyleydim deneme boyunca. Bayağı dikkatimi dağıttı. O hiç hoş olmadı. Bir de tam denemeyi bitirdim. Hatta size bir video çektim böyle kitapçığı falan gösterdiğim. Sonra kapattım videoyu. Bir iki dakika sonra kafama büyük siyah bir böcek düştü bildiğiniz. Böyle düştü, şu anda hissettim. Hemen elimle böyle böyle falan yaptım. Saçımda cızırdadı falan. Sanırım ben gerçekten çok e, huylandığım ve korktuğum için hep benim başıma geliyor böyle şeyler. Neyse. Şimdi saatlerimiz üçü çeyrek geçiyor. Ee, ne yapalım? Evet, tuvalette çekiyorum. Şey, bir şeyler yemem gerekiyor. Karnım acıktı. Ama bir de çözeceğim bir sürü şey var daha. Gideyim denemeyi kontrol edeyim. Kızarmış yanaklarım. Sıcak. Ee, gideyim denemeyi kontrol edeyim. Sonra da bakarız. Duruma göre.
Nasıl video çekeceğim? Evet. Kendime çok sinirliyim. Kendime değil. Bilmiyorum, çok sinirliyim. Çünkü hiç istediğim gibi bir sonuç gelmedi vallahi. Ben daha güzel bir şey bekliyordum. Resmen sözelci miyim neyim arkadaşlar? Yani çok güzel bir sayısalcıyım gerçekten. Fazla iyi sözelim. Çok iyi yani. Nazar değmeyeyim ama sayısal niye o kadar iyi değil bilemiyorum. Matematiği ben sürekli sona bırakırım ve dediğim gibi bazı soruları çok fazla şey yaptığım için çok boşum oldu yine klasik. beş boşum falan. beş soru falan fazladan yapabilirdim zamanımı düzgün kullanabilseydim. Ama yapamadım. Bundan sonra artık olabildiğince yükseltmeye oynuyoruz. O yüzden ben de şimdi eve geldim dediğim gibi ve T Y T fizik için şunları alacağım, defterimi ve üç dört beş T Y T fiziği. iki saat boyunca T Y T fizik çalışacağım. Diğerlerini unutun. Onlar A Y T'ydi. Ya çok da gerekli olan şeyler değil. Onların hepsinin genel iyi yapıyorum. Sadece biraz daha soru çözeyim falan tekrar olsun diye çalışacaktım ama şu an şu an öncelikli şeylerimiz var. Bu arada noodle suyu <laughs> kaynıyor. Ee, kütüphaneden burası üç dört dakika falan olduğu için direkt çıktım geldim. Bir şeyler yer işte hemen geri dönerim diye düşünüyorum. O zaman hadi ben bir şeyler yiyeyim ve gideyim.
Şu an tek ben varım ve saat tam dokuz. O yüzden gidiyorum. Aslında durabilirim daha ama yemek sipariş etmişler. Ben de eve ona yetişiyorum şimdi. Hemen karnım çok acıktı. Öyle. Çok gururluyum bu kadar güzel çalıştığım için. Şu saç baş çantalar, resmen kütüphane kızı oldum. Böyle bir şey varsa tabii. Evet, ışık o kadar kötü ki anlatamam. Ya şu lambam uzatmayla takılıydı ama uzatmayı bulamadım. Şu anda takılı değil, anlamadığım bir şekilde. Neyse, biz sipariş etmiyormuşuz, yemeğe gidiyormuşuz. O yüzden hemencecik hazırlandım ve şimdi çıkacağız. Ay o kadar sıcak ki anlatamam. Neyse, bir dakika, ben bunları demek için açmadım. Ne diyeceğimi unuttum. Durun. Videom bu kadardı. Umarım hoşunuza gitmiştir. İzlerken keyif almışsınızdır. Saçımı yapamadım. Neyse. Ee, bu videoda pek böyle genel ne yaptığımı ya da işte planım ne yaz için vesaire onlardan çok bahsetmedim. Genel zaten çok konuşmadığım bir video oldu çünkü kütüphanedeydim ama e, yeni videolar çekerim. O videolarda mutlaka böyle daha düzgünce bahsederim diye düşünüyorum. O yüzden takipte kalın. O zaman görüşürüz.